Endeks grafiğinde belirlediğimiz şablon durumunda bu bölgedeki dip çalışmasından sonra yukarı hareketlerin başlayarak üst bölgelere doğru devam etme ihtimalinden bahsetmiştim geçen videomda ve bu bölgedeki tutunmayı sağlayıp gördüğünüz gibi bu hafta için iyi bir yükselişle yukarı tepkisel hareketleri başlatmış oldu ve artık en önemli direnç noktalarını test edip üzerinde kalıcı kapanışları sağlayabilirse ki bu iki bin beş yüz seksen beş bölgesiydi. iki bin beş yüz seksen beş bölgesinin üzerine geçişi sağladı ve o bölgenin üzerinde kalıcı kapanışları da bu önümüzdeki hafta içerisindeki işlemlerde devam ettirebilirse veya artık geri çekilmelerde yarı yarıya stop noktamız olan iki bin dört yüz doksan bölgesi veya kanal desteği olan bölgenin altına düşüş olmadığı sürece bu hafta için, yani kanal desteğimiz şurası iki bin beş yüz on beş, iki bin beş yüz on beşin altına bu hafta için düşüş olmadığı sürece üst bölgelere devam ederek burada yapmış olduğu zirve bölgesi olan iki bin altı yüz seksen beşi test etme ihtimali ve şablon bölgemizin en üst noktası olan iki bin yedi yüz on beş bölgesine kadar da yükselişleri yapma ihtimalini oluşturacak ki yakın hedef bölgemiz iki bin yedi yüz elli idi. Yani bu hafta içerisinde olmasa bile artık geri dönüşlerde yarı yarıya stop noktamız olan iki bin dört yüz doksan bölgesinin altına hacimli bir düşüş olmadığı sürece ve bu hacimli düşüşü destekleyici bir haber akışı olmadığı sürece iki bin yedi yüz elli hedefini bu hafta içerisinde gerçekleştirme ihtimali çok yüksek gözüküyor. O yüzden buradaki durumlarda artık geri çekilmelerde hacimli düşüşler oluşmadığı sürece bu dönüşten sonra yapmış olduğu zirve bölgesini test etme ihtimali ve bu bölgenin üzerinde de kalıcı kapanışları yapma ihtimalini oluşturacak bir şablon durumunu meydana getirmiş oldu. Peki geri çekilmelere destekleyici haberle akışı meydana gelip de hacimli bir düşüş meydana gelirse o zaman bu bölgedeki tekrar dip nokta olan iki bin üç yüz altmış beş bölgesi en önemli noktayı oluşturacak. Çünkü bu bölgenin altına geçiş artık tehlikeli bir şablon durumuna dönüşen durumu meydana getirecek bir oluşum olur. Çünkü buradaki dip çalışmasını yapmış oldu. Üçüncü dip hakkını kullandığı zaman aşağıya geçişler her zaman için tehlikeli boyutlar oluşturacağından dolayı burada artık yukarıda yeni bir zirve oluşumu iki bin yedi yüz elli veya üç bin bölgelerinde yapacağı yeni bir zirve oluşumundan sonra geri dönüşler ve düzeltmeler olma ihtimaline dönüşen bir şablon durumunu oluşturdu. Bu yukarı hareketlerin devamını gerçekleştirmesi için de tabii ki bu bölgedeki zirveyi hacimli bir yükselişle geçerse hızlı bir şekilde iki bin yedi yüz elliyi ve daha yukarı olan işlemleri de gerçekleştirme ihtimalini meydana getirir.
Dolar grafiğinde şablon durumunda herhangi bir değişiklik olmadığı, gördüğünüz gibi kanal desteğiyle beraber devam eden bir yükseliş durumu var bu bölgeden itibaren yukarıya doğru. Ve tabii yarı yarıya stop noktası olarak halen daha on yedi on sekizi takip ediyoruz. Aşağıda derin düzeltme durumlarında kesin stop bölgesi olarak on altı altmış beş şu anda en önemli destek bölgesini oluşturmuş durumda. Tabii yukarı hareketlerin devamında bu bölgenin üzerinde kaldığı sürece de yukarıda yapmış olduğu zirveyi, yani on sekiz otuz beşi test etme ihtimalini sürdürebilir demiştik. Halen daha da o bölgeye doğru hareketlerini devam ettiriyor. Şu anda en yakın destek bölgesi on yedi altmış beş olarak gözüküyor. on yedi altmış beş altına düşüşler olmadığı sürece yukarı hareketlerin devamını sürdürebilir. Bu bölgedeki en önemli direnç noktası da on sekiz on beş, yani on sekiz otuz beş bölgesindeki zirvesinden sonraki en önemli direnç noktası on sekiz on beş olarak takip ediyoruz. on sekiz on beş geçilirse veya o bölgenin üzerine hacimli bir yükseliş gelirse yukarı hareketlerin devamı hızlı bir şekilde gerçekleşip on dokuz ihtimali meydana gelebilir. Ons grafiğimizdeki şablon durumunda yukarı yükseliş tepkilerini devam ettirip kanal direncine yaklaşan bir durum sergilemiş bin yedi yüz yetmiş beş bölgesi ve o bölgeden sonra da şablon bölgesinin en üst noktası tabii ki şu an için en önemli direnç noktasını oluşturuyor. bin yedi yüz doksan beş. bin yedi yüz doksan beş bölgesinin üzerine geçişler olmadığı sürece tekrar geri çekilmeler kanal desteğine veya yarı yarıya stop bölgemiz olan bin yedi yüz bölgesine kadar olma ihtimalini oluşturabilir. bin yedi yüz doksan beş üzerine geçişler sağlarsa da yukarı şablon bölgesinin üst noktasına kadar olan durumu gerçekleştirebilir ki orası da bin sekiz yüz elli beş bölgesi ve bin sekiz yüz elli beş bölgesi yükselişin devamını gerçekleştirecek şablon durumunun en önemli direnç noktası. bin sekiz yüz elli beş bölgesinin üzerine geçerse kalıcı kapanışlarla beraber iki bin hedefine doğru olan süreci gerçekleştirme ihtimalini oluşturabilir. bin sekiz yüz elli beş bölgesi geçilmediği sürece tekrar geri dönüşlerde aşağıya derin düzeltme ihtimalleri halen daha devam ediyor. Veya bu kanal bölgesi veya kanal direncinden şu an için kanal direncine yaklaşmış gözüküyor. bin yedi yüz yetmiş beş, bin yedi yüz yetmiş beş veya üst bölge şablonun bölgesi olan bin yedi yüz doksan beş bölgesinden geri dönüşlerde de tabii ki tekrar aşağıya düşüşler ihtimalini sürdüren bir görüntü devam ediyor. O yüzden bin yedi yüz bölgesi yarı yarıya stop bölgesi ve bin altı yüz altmış beş bölgesi de kesin stop noktası olarak güncel durumda devam ediyoruz.
Gümüşte gördüğünüz gibi şablon durumunda tepkisel hareketlerin devamını gerçekleştirerek üst bölgelere geçişleri sağlamış gözüküyor ve bu bölgedeki en önemli direnç noktasının üzerinde kalmış bu hafta için on dokuz seksen bölgesi ve on dokuz seksen bölgesinin üzerinde kalmaya devam ederse şablon bölgesinin üst noktası olan yükseliş kanalının yirmi bir elli bölgesi en önemli direnç noktası. yirmi bir elli bölgesini geçip üzerinde kalıcı kapanışları sağlayabilirse bu bölgede dip çalışmasını tamamlamış, artık yukarı yükselişin tekrar başlayacağı şablon durumunu meydana getirmeye çalışabilir. O yüzden buradaki yirmi bir elli beş bölgesi en önemli direnç noktasını oluşturuyor bu bölgede. Tabi o bölgeden geri dönüşlerde de destek noktaları olarak takip edeceğimiz şablon bölgesinin alt noktası olan on dokuz doksan beş ve yarı yarıya stop noktamız olan on dokuz yirmi gözüküyor. En alt bölge kesin stop noktası olarak on sekiz on beş halen daha güncel durumda devam ediyor. yirmi bir elli beş üzerinde kalıcı kapanışlardan sonra bu bölge dip çalışmasını yapmış sayılır. Brent grafiğinde oluşturduğumuz şablon durumunda burada kesin stop noktası olarak doksan yedi on bölgesini, yarı yarıya stop noktası olarak da yüz iki dolar bölgesini belirlemiştik. Gördüğünüz gibi bu ara bölgedeki işlemleri devam ettirdi iki hafta boyunca ve bu hafta sonunda yüz iki dolar bölgesinin üzerine geçiş yapmış. Fakat gördüğünüz gibi kanal direncine, üst kanal direncine takılıp o ara bölgede kapanışla haftayı kapatmış gözüküyor. Yani yukarı halen daha aslında geçişi onaylamış değil. Çünkü buradaki şablon bölgesinin direnç noktası yüz beş dolar olarak gözüküyor. yüz beş dolar üzerinde kalıcı kapanışları sağlayabilirse şablon bölgesinin üst kanal bölgesine geçişi sağlayabilir olarak gözüküyor. Üst kanal bölgesinin direnç noktası olan yüz on yedi dolar bölgesinin üzerine de geçişi sağlarsa tekrar yükselişin devamını sağlayacak şablon durumunu meydana getirebilir. O yüzden halen daha geri çekilmelerde doksan yedi dolar bölgesi en önemli desteği oluşturmaya devam ediyor. O bölgenin altına geçişler tabii ki daha aşağıdaki şablon bölgelerine ve en önemli destek noktasına kadar, şurada yapmış olduğu dip nokta kadar bir düzeltme durumu meydana getirebilir. doksan bir dolar bölgesi. doksan bir dolar bölgesinin altına geçişlerde şablon durumunun bozulma ihtimaline doğru giden seksen beş dolar bölgesi en, en dip nokta. O bölgenin altına geçişler buradaki oluşturulmuş olduğu şablon durumunun bozucu durumunu meydana getirebilir. O yüzden seksen beş dolar altına düşüşler olmadığı sürece halen daha yukarı yükselişlerin devam etme ihtimalini sürdüren şablon durumu devam ediyor.
Artlist dot I O.
Euro dolar grafiğimizde çok fazla bir değişiklik yok. Halen daha bu bölgede, yani birli bölgede tutunma hareketlerini devam ettirmeye çalışıyor. Üst dirençleri test ederek üstüne geçişleri sağlama ihtimali oluşturabilirse yukarı hareketleri gerçekleştirebilir. Bunun için tabii ki birinci en önemli direnç noktası bir sıfır beş noktasına yakın olan bir sıfır üç. bir sıfır üç üzerinde kalıcı kapanışlardan sonra bir sıfır sekize kadar bir yükseliş ihtimalini oluşturabilir. bir sıfır üç üzerinde kapı, kalıcı kapanışları sağlayamadığı sürece tekrar geri dönüşler ve burada oluşturmuş olduğum en dip nokta oluşabilecek dediğim doksan beş bölgesine kadar düşüşleri yapma ihtimalini halen daha devam ettiriyor. Platin grafiğinde bu bölgedeki dip noktadan sekiz yüz on beş bölgesinden vermiş olduğu tepkisel hareketlerle beraber yukarı yükselişleri başlatma ihtimaline çalışan durumu meydana getirmeye çalışıyor ki birinci direnç noktası olan sekiz yüz doksan beşin üzerinde haftayı kapatmış gözüküyor. Tabii bu bir tepkisel hareket olarak güçlü bir hareket olmasa da yukarı yükselişleri devam ettirebilecek bir şablon durumunu meydana getirmeye çalışan bir oluşum olarak da düşünülebilir. Bu bölgedeki en önemli direnç noktası tabii ki dokuz yüz elli bölgesi. dokuz yüz elli bölgesi geçilmediği sürece yukarı yükselişlerin onayı alınmış olmaz. Buradan yapabileceği tepkisel hareketlerde tabii ki bin bölgesine kadar olan bir yükselişle devam edebilir. Geri dönüşler bu bölgeden aşağıya çok derin bir düzeltme durumu meydana getirebilir. O yüzden halen daha yarı yarıya stop noktamız olan sekiz yüz elli ve sekiz yüz on beş bölgesini mutlaka önemseyelim. Bu bölgedeki dokuz yüz elli üzerine çıkışlar olmadığı sürece de aşağıya derin düzeltme ihtimallerinin de devam edebileceğini her zaman için göz önünde bulunduralım.